Günaydın arkadaşlar. Bugün de sera ziyaretlerimize Kahyalar'da başladık arkadaşlar. Mahmut Büyükakça serasında, daha doğrusu Kadir Büyükakça serası burası arkadaşlar. Geçen sene Eylül dikimi olan seramızın ikinci doğumları bunlar arkadaşlar. Bu gördüklerinizin hepsi arkadaşlar ikinci doğumlar. Yani Aralık'tan sonra gelen doğumlar arkadaşlar. Aralık başı, Ocak, Şubat devam ediyor arkadaşlar. Zaten göründüğü gibi fidanından fidana da yakın bir zamanda doğuma hazır durumda arkadaşlar. Bir ay sonrasında doğum yapacak bitkilerimiz arkadaşlar bunlar. Çoğunluğu tabii ki Haziran, Mayıs sonu, Haziran içinde doğum yapacak bahçemizin %30 civarındasın arkadaşlar böyle ikinci doğumlara bırakıyoruz. Fidan kalitemiz hep aynı arkadaşlar. Bitkilerimiz şimdi bile doğuma hazır durumda. Bu da yaklaşık 10 gün önce doğum yapmış bir bitkimiz. Yeni doğum yapmış. Bir hafta öncesinin bitkisi.
Şubat'ta, Mart'ta doğumların arkadaşlar hepsi böyle olur. Boğum araları, tarak araları çok sık. Parmaklar uzun olur arkadaşlar. O da hem dal kalitesinin iyi olmasını sağlar hem de çok güzel bir kilo verir arkadaşlar. Hasada gelmiş bir dalımız arkadaşlar. Mayıs içerisindeki, Nisan sonu Mayıs içindeki doğumlarda arkadaşlar çiçek dediğimiz olay çoğunlukla olur. Yavaş yavaş parmaklarda kısalmalar başlar. Bu çiçek öncesinin bir görüntüsüdür arkadaşlar. Bu bitkimiz, bu dalımız çiçek değil ama Mayıs içerisinde bu parmaklar daha da kısalıp yaklaşık buna benzer duruma geldiği zaman arkadaşlar tamamı dökülür ve bunun ticari hiçbir önemi yoktur. Tabii ki bu dalımız için söylemiyorum. Bundan sonraki Mayıs içinde olacak doğumlarda bu sıkıntılar yaşanabiliyor. Bunları zaten sizinle o dönemlerde de paylaşacağız. Evet, kısmen bu dalımızın altları aynen böyle arkadaşlar. Çiçek dediğimiz olay buna benzer. Tabii ki bu dalın tamamında ya da yarısında bu problem olduğu zaman ekonomik olarak çok büyük bir zarara neden oluyor. Çiçek dediğimiz kısım arkadaşlar şekli bu şekildedir. Küçülür, hiçbir ticari değeri yoktur. Hem dal hem fidan hepsi arkadaşlar istediğimiz şekilde devam ediyor. Zaten çok güzel bir ortalamayla bu bahçemizden hasatlarımızı yapmıştık. Biliyorsunuz. Bundan sonrasında da gelişmeleri beraberce göreceğiz arkadaşlar. Beraberce izleyeceğiz.
Haziran içinde doğum yapacak bitkimizin yanında fidanları da var. Bu fidanları oyma da yaptırabiliriz. Eylül içinde doğum da yaptırabiliriz arkadaşlar. Bu tamamıyla bize ve üreticimizin isteğine bağlı bir şey. Evet arkadaşlar. Kalaycı tarım farkıyla biz sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz.